Bugünkü konumuz Ramazan ayının vazgeçilmez tatlısı güllaç. En çok sevdiğim tatlıların başında gelir. Süt seven, geçmişine bağlı olan herkesin damak tadına hitap eden bir tatlıdır. Ramazan ayı nasıl 11 ayın sultanıysa, güllaç da Ramazan ayının sultanıdır benim için ve benim gibi düşünenlerin olmazsa olmazıdır. Ramazan ayı bittiğinde şeker bayramında kutladıktan sonra unutulan bu tatlı ta ki yeni Ramazan gelene kadar gerçekten sofralarımızda bir daha yer almaz. Ama Ramazan ayı boyunca ister oruçlu ol, ister olma sofralarımızdan eksik olmaz. Gelelim güllaçın tarihçesine. Kırımlı Abdullah Efendi'nin Osmanlı saraylarında başlayıp günümüz mutfaklarına kadar devam eden lezzetli güllaçların ustası Abdullah Saffet oğullarının hikayesiyle başlayalım. Yıl 1881. Kırımlı Abdullah Efendi Şehremini semtinde güllaç üretimine başlamıştır. Ünü saraylara uzanan Abdullah Efendi'nin güllacı saraylarda padişahlara saray tatlısı olarak sunulur. Yaklaşık 40 yıl bu devam ettikten sonra oğlu Saffet Efendi bu işi üstlenmiştir. İşi devreden büyük dede 1878'de Osmanlı-Rus Savaşı'nda Kırım'dan İstanbul'a göç etmiştir. 40 sene sonra görevi devralan oğlu Saffet Efendi'nin ismiyle birleşip Abdullah Saffet oğulları adıyla Güllacı adlarını vermişlerdir. Sonra kuşaklar boyu bugünlere gelinmiştir. Bu güllacımızın daha öncelere dayanan tarihi ise 2. Murat devrine, yani 1400'lü yıllara ait olduğu ve o tarihlerde Osmanlı mutfağına girdiği bilinir. Günümüzde Türkiye'de yılda ortalama 250 ton üretilip tüketiliyor. Kimileri damak zevkine göre güllaca gül suyu kattıklarından zaman içerisinde güllü aş denmesinden sonra ismi güllaç olarak halk dilinde yerleşmiştir. Güllaç yapımı Ramazan ayı biter bitmez yeni üretim için tekrar faaliyete başlanır. Bağışıklık sistemini güçlendirmesi ve yenmesi hafif olduğundan bolca fıstık, ceviz ile de lezzetine lezzet katılan güllaç yediğiniz zaman hepinize afiyet olsun derim. Sevgilerimle.